Bu elimde görmüş olduğunuz kitap İslam'da Mezhep. Muhammed bin Sultan bin El-Masumi tarafından yazılmış. İnsanlar Yayımları tarafından basılmış. Mustafa Dönmez tarafından tercüme edilmiş. Yıl 2010 Eylül. Şimdi burada bu eserin yazılmasının bir manası var, bir gerekçesi var. Onu müellif şöyle açıklıyor. Bana Uzak Doğu ülkelerinden Japonya'nın Tokyo ve Osaka şehirlerinde oturan Müslümanlar tarafından bir mektup gönderildi. Mektup özetle şu konudan bahsediyor. İslam nedir, mezhep ne demektir? İslam diniyle şereflenen birisinin dört mezhepten birisine veya başka bir mezhebe girmesi, yani Maliki, Hanefi, Şafii veya Hanbeli olması gerekir mi, gerekmez mi? Çünkü burada büyük bir ihtilaf ve vahim bir münakaşa başladı. Bak şimdi Vedat.
Evet.
Konu ne? Japon fikir adamlarından birkaç aydın İslam dinine girmek ve iman ile müşerref olma isteklerini Tokyo'da bulunan Müslüman cemiyetine açtılar. Hindistanlı Müslüman bir grup kendilerinin ümmetin kandili olan Ebu Hanife'nin mezhebini seçmelerini, Endonezyalı bir grup ise Şafii mezhebinden olmaları gerektiğini söylediler. Japonlar bu sözleri işitince çok şaşırdılar. Onların bu tutumlarına hayret ettiler. Mezhep sorunu onların Müslüman olma yolunu tıkadı ve bu kimseler Müslüman olmaktan vazgeçiyorlar. Buyur. İşte mezhep fanatizminin getireceği yer burası. Biz Müslüman olmak istiyoruz. Şafii ya da Hanefi değil ki. Bu kitapta bunun üzerine kaleme alınmış. Bu kitabı tavsiye ediyoruz. Tabi okumuş olduğumuz, tavsiye etmiş olduğumuz her kitabı her yönüyle tavsiye etmiyoruz. Bizim konumuzla alakalı olan kısımları da tavsiye ediyoruz. Burada mezhep imamlarımızın bazı kanaatleri var. Bunları burada paylaşmak istiyorum. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet bin Hanbel ve başka imamların şöyle söyledikleri nakledilmektedir. Bir kimse görüşümüzü nereden aldığımızı bilmediği halde onu kabul etmesi veya bizim görüşümüze fetva vermesi helal olmaz. Zaten aklı başına bir Müslüman da böyle söyler.
Evet.
Bütün alimler Ebu Hanife, bakın Ebu Hanife'nin kaç tane kitabı var Vedat yazılmış? Şöyle bir İslam ilmihali var mı? Ömer Nasuhi Bilmen'in olduğu gibi İslam ilmihali var mı Ebu Hanife'nin?
Ya Ebu Hanife yazıldığı isnat edilen birkaç sayfa var sadece. O da kesin değil yani.
O neden biliyor musun? Bir gün Ebu Hanife, Ebu Yusuf fetvalarını yazarken görüyor. Onun yanına gidip diyor ki Ebu Yusuf'a, ne yapıyorsun sen? Sizin fetvalarınızı yazıyorum hocam diyor. Ebu Hanife de diyor ki, ya bizim fetvalar su götüren bir batılsa? Muhammed Ebu Zehra'nın Ebu Hanife kitabını okuyun. Ebu Hanife kitaplarında Ebu Hanife açtığı yerleri bir okuyun. Bu kıssa orada anlatılıyor. Ebu Hanife yazılmasını istemiyor. Sonradan putlaştırılacağını biliyor. Ebu Hanife akıllı bir insan. Bunu biliyor. Bu yüzden belki Ebu Hanife'yi az bir şey tanıyanlar şimdiki Hanefilikle Ebu Hanife'nin bir alakasının olmadığını anlarlar.
Hiç alakası yok uzaktan yakından.
Hiç ilgisi